Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kalifler Zorla Evlilik 5. bölüm çekiyoruz. Şimdi size şöyle bilgilendirme yapacağım. Bu karakterin abisi falan gelecek. Yani diziye yeni bir karakterler katılıyor. O zaman çok konuşmadan videomuza geçelim. Birileri geldi sanırım. Hadi gel salona geçelim. Tamam. Arkadaşlar burada hastayım, sesim böyle çıkıyor. Neyse. Aa, merhaba. Merhaba abiciğim. Merhaba abi. Senin abin mi vardı? Uzaktaydı diye bahsetmemiştim. Bu abim. Merhaba. Yenge. Merhaba. Arkadaşlar ad koyuyorum. Bunun adı ne olsun? Yani şu yeni katılan karakterlerim bu. Bu. Ve bu ve bu. Bu dördüne yorumların altına isim bırakın. Ben ona göre sizlere, yani ona göre o isimleri falan kullanacağım. Peki merhaba. Ben oturalım şöyle. Peki abicim. Dışarı geçelim. Çocuklar sizden bir ricam var. Bir sıkışıyoruz burada. Yan odaya falan geçseniz olur mu? Peki anne. Peki anne. Canlarım. Siz şöyle geçin. Sen şöyle gel. Sana gel şöyle. Diyorum çok sıkışık olarak karar vermedim neyse. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Aklımda bir şey var ya, yapamıyorum neyse. Karıştı her şey neyse. <laughs> Sonra şuraya gel. 8 şurada. Pardon karakterler karıştı. Sen buraya, sen buraya. Tamam. Yan odaya çocuklar. Arkadaşlar hiç uzatmadan şöyle götüreceğim. Gel biz burada oyun oynayalım. Peki. Ben size kahve yapayım isterseniz. İyi olur. Peki yapıp geliyorum. Şu bardakları teker teker dolduracağım. Ay pardon yanlış şey aldım. Şöyle arkadaşlar. Onun üstüne kalsın, sıkıntı yok. Şöyle.
Tepsideki tüm bardağı koyduğum bardak. Yani şöyle bir şey yapacağım. Durun arkadaşlar. Şu yerde kalsın şimdilik o. Ben zaten şey yapıyorum. Kahveleri doldurayım. Kahvelerimi. Şarkı söylerim. Arkadaşlar şarkı söyledim. Sorgulamayın yani. Bakacağım bu sığar mı yok mu sığmıyor neyse. Evet. Tüm kahveleri. Şimdi götüreyim. Merhaba. Buyur kahveler. Buyur. Sana şöyle geleyim. Buyurun. Siz ikincisi de buyurun. Neyse. Tamam. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar ses gelebilir, nereden geldiğini bilmiyorum. Neyse. Bayağı sohbet ederler bunlar burada kahvelerde. Oh. İçerler. Pardon. İşte anlattığımız gibi öyle oldu. Yani konuşturmadım direkt, yani sohbet ettiler biraz. Öyle mi? Pardon yanlış karakter. Öyle mi? Yani öyle oldu. Pardon. Elimdeydi. Ben bu sefer toplayayım bari bardakları. Peki al bak hepsi burada. Bu sefer ben toplayayım neyse. Bir koy. Koy kocacığım. Koyayım geleceğim. Teşekkür ederim. Şöyle sizinkini de alalım. Bunu da elimde götüreceğim mecbur yani. Neyse. Şunları da şöyle. Pardon neyse. Pardon arkadaşlar neyse. Bunları bırakır. Gideyim.
Bu arada size bizim sürprizimiz var zaten. Ayaz'ın anne babası biliyor. Biz de size de söyleyelim dedik. Ayaz söylesin. Peki abicim, Lia hamile hem de ikiz çocuklara. Aa, çok sevindim. Ben de. Biz de biliyorduk. Pardon yine. Ne? Aa, konuşamadım neyse. Arkadaşlar pardon, gerçekten buraya basıp basıp duruyorum. Yine basmayayım. Yani özür dilerim yani. Bu benim elimde olan bir şey değil. Yanlışlıkla basıyorum. Ha. Yani zor bir dönemdeyiz. Ha, yani. Arkadaşlar bunlar konuşuyorlar. Akşam olur. Aa, akşam oldu evet. Biz uyumaya çıkıyoruz. Biz de gelelim. Hatta çocuklar da söyleyelim, bekle. Çocuklar, çocuklar. Efendik anne, efendik baba. Hadi bakalım yatmaya, hadi gelin. Geldim, geldim. Ben de geleyim. Gel size. İyi geceler, iyi geceler. Gelecek misiniz? Biz de geliyoruz. Arkadaşlar tek tek götürüyorum ya. Sinirim bozuldu neyse. Çok kalabalık haberler. Arkadaşlar bir tekrar bilgilendiriyorum de akşam çekiyorum videoyu, yani sizin için uğraşıyorum. Bu arada arkadaşlar editlemeyeceğim çünkü edit yapmayı bilmiyorum. O yüzden yani editini yapmayacağım. Biz gidelim üstümüzü değiştirelim. İkisi aynı anda değiştirecek arkadaşlar, sorgulamayın. Gel biz yatalım. Aynen. Biz de gel geçelim. Çocuklar fırladınız ya. İyi geceler. İyi geceler. Oğlum yatırayım seni. Kızım gel sen de. Hoppa. Bize böyle tamam. Hadi saat sadece biz kaldık. Hadi gel biz de gidelim yatalım. Aynen. Uçuruyorum ya. Neyse. Arkadaşlar bir anda bir saniye, ben şeyleri koymuşum herhalde, evet. Ya bir anda sancı hisseder. Pardon, video falan gitti sandım ya, neyse. Arkadaşlar az önce küçük bir sıkıntı yaşandı, neyse. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Görüşürüz.